Arseny dostum, o kutuları Enderman'den gayet iyi kurtardın. Bravo sana.
Teşekkürler. Hadi o zaman bir kutu daha açalım. Bay Bling Bling, siz açmak ister misiniz? Bay Bling Bling.
Ha, ha bana mı söylediniz? Ee, şey, e, doğrusunu isterseniz ben kutumu sizinle açmak istemiyorum. Ben onu kendim açacağım. Evet.
Neden ama? Hepimiz beraber açtık.
Hmm, sizin açtıklarınız hep ahşap tahta kutulardı. Benim kutum özel, en pahalısından altın. Şimdi açarım çalarsınız falan, aman istemem. <laughs> My bling bling, sana daha önce de söylemiştim. Sen bir cimrisin. Hiç de bile. Ben gayet mükemmel bir insanım. Bu arada benim altın kutum... <gasps> Olamaz. Benim kutum yoktu ki. Çabuk söyle. Sen çaldın değil mi üniversite öğrencisi?
Hayır, ben yapmadım.
Ah, kesin sen çaldın. Çabuk bana ver kutumu geri. <laughs> Ben çalmadım. Ben bir kutunu bile görmedim ki. Çabuk dedim. Hah, yüksek vahiy haydutu. Kesin sen çaldın. Sonuçta haydutsun. Hayır be, ben senin kutunu falan görmedim. Git buradan. Ay gitti kutum. Altındı o, çok değerliydi, gitti.
Ya yeter bu kadar kendini üzdün. Bay Bling Bling, şimdi hemen büyücüye söyleriz. Büyücü, hemen göster bize.
Ah Arseny, eğer bunu sadece kendin için isteseydin yapardım ama işin içinde Bay Bling Bling varsa karşılığında bir şey isterim.
Ay gördün mü Arseny? İyilik bile parayla bu dünyada. Ben ne yapacağım?
Ya hadi büyücü, benim için.
Arseny için. Ha?
Madem ki Arseny senin için, tamam o zaman. Haydi sihirli küre, göster bakalım.
Evet. <laughs> Gel bakalım buraya.
Demek Joker almış. Çocuklar, ama Joker Enderman'den daha zor. Ne yapacağız?
Ha ha ha. Arseny, merak etme evlat. Ninjago'dan Kai arkadaşım bize yardım eder. Unutmayın, daha önce de yardım etmişti.
Daha önce bize yardım mı etmişti?
Evet. Festivale giderken bindiğimiz ejderhayı bize o verdi. Hadi bakalım Arseny, seni oraya gönderiyorum.
Ama ben nereye gideceğim, nasıl gideceğim bilmiyorum. Wow! İşte ejderha Burada. İşte Kai burada. Sanırım meditasyon yapıyor. Hey Kai!
Um, hey sen de kimsin?
Hey Kai! Beni buraya Zümrüt Ejderha Ustası gönderdi. Joker bizim kutumuzu aldı. Senden yardım istiyorum.
Demek Zümrüt Ejderha Ustası gönderdi ha? Çok iyi dostumdur. Tamam çocuk, sana yardım edeceğim. Ama dediğim her şeyi yapacaksın. Hadi bakalım Arseny. İlk hareketimiz kobra gerinmesi. Yap bakalım.
Bu mu?
Of, inanamıyorum. Seninle daha çok işim var. Öt. Önce o pantolonu altından çıkart. Daha rahat bir şeyler giymelisin. Hareketlerin kısıtlanmamalı. Çabuk.
Tamam tamam. Kızma. Şimdi hemen üstümü değiştirip geliyorum. Şimdi giyindim. Ne yapmalıyım Kai Usta?
Basit temel hareketlerle başlayacağız çocuk. Önce kartalın güneşi selamlaması, kaplumbağa pençesi, köpek su içişi. Çabuk!
Kaplumbağa pençesi mi? Köpek su içmesi mi?
Çabuk yap dedim.
Tamam.
Güzel. İşte böyle. Aferin. Devam et. Aferin çocuk. Devam et böyle. Unutma çocuk. Güç içinde. İçinde güç. Çok önemli. Unutma. Unutma. Sağlam kafa sağlam vücutta bulunur. Hadi. Bir, iki. Bir, iki. Bravo çocuk. Neydi? Güç içinde. Hisset. Sanırım artık hazırsın küçük ninja. Hadi git. O kutuyu al.
O kadar boş yerine mi eğitim aldım ben?
Ay gitti kutum. Gitti altın kutum. Ay merak etme Bay Bling Bling. Arseny onu size geri getirir. <laughs>
Geldim.
Heh, işte geldi. Ay altın kutum. Canım kutum. Sonunda sana kavuştum.
<laughs> Canım benim.
Bay Bling Bling, ben çok uğraştım bunun için. Hadi açalım artık.
Ee, şey, ben kutumun üzerinden e, yatırım yapacağım. Ee, onu e, daha da değerlendirmeyi düşünüyorum.
Ah, hadi.
Ee, şey ama... Ah, peki. Aa, umarım zengin birisi çıkar. Çünkü sizinle anlaşmak gerçekten bazen zor oluyor. Eğer seni hadi.
Bay Bling Bling, sanırım dileğiniz kabul oldu. Bakın, business kedisi.
Sağ ol, merhaba. Wow, business kedisi, seninle çok iyi arkadaş olacağımızı düşünüyorum. Aa, miau, hiç sanmıyorum. Ben çok yoğun olurum. Ya.
Hmm, business kedisi. Acaba bize hangi aksesuarı getirdin? Bay Bling Bling, biraz bozukluk lütfen. Ya hadi.
Eh, tamam. Ah, ah, en küçüğü hangisi? elli kuruş, yirmi lira, on lira. Hah, yirmi beş kuruş. En küçüğü bu. Al bakalım Arseny.
Heh, hemen girmeliyim.
Ne getirmiş Arseny?
Bize iş çantası getirmiş.
Oo. Wow. Bayağı havalı oldun dostum. <laughs> O evrak çantası sana zor durumlarda yardımcı olabilir Arseny. Miau.
Gerçekten işime çok yarayacak. Arkadaşlar, peki ya siz beğendiniz mi? Hoşça kalın.
Ay Arseny, anlatsana Ninja Go neler yaptınız?
Çok zordu çocuklar, gerçekten hiç hatırlatmayın.